hünkârım. Söyle bakalım Behram Paşa, neymiş bu kadar mühim olan? Hünkârım, evvela beni huzurunuzda kabul ederek büyük şeref verdiniz. Malumunuz, hayatımı sizin adaletinizi tesis etmek üzere geçirdim. Bu uğurda canımı yolunuzda koydum. Mesele nedir, onu söyle. İbrahim Paşa'mız. Kendisiyle Hünkârım. İbrahim Paşa. Hünkârım, affınıza sığınıyorum. Lakin müsaade ederseniz görüşmenize iştirak etmek isterim. Seni dinliyorum Behran Paşa'm. Hünkârım. İbrahim Paşa'mız... ...ki Rabbim kendilerine uzun ömürler versin... ...bana öyle bir vazife lütfettiler ki bahtiyar oldum. Ne vazifesiymiş bu? Kendileri benim tekrar Anadolu Beylerbeyi olarak atanmamı münasip buldular. <laughs> Madem öyle hayırlara vesile olsun inşallah hünkârım sizin yüce iradeniz karşısında hürmetle eğilirim. bahşettiniz bu vazifeyle beni ihya ettiniz çekilebilirsin aşam aşam Hünkârım. Sen kal İbrahim Paşa. Yaklaş. Daha yaklaş. Evvela huzura destursuz girdin. Sonra da Behram Paşa'yı yeniden atadığını işittim. Derhal malumat ver, ne saklıyorsun benden? Hünkârım, haşa benim ne haddime? Sanki Behram Paşa'yı günahın kadar sevmezsin. Zerre kadar itimadın yok. Seni öldürmeye kalkıştığından bile şüphe edersin. Artık şüphem kalmadı hünkârım. ...zira suikasti Behram Paşa yaptırmış. Bu meselenin kökü derin hünkârım. Behram bu işi kendi başına yaptırmış olamaz. Asıl düşmanın kim olduğunu anlayabilmek için ona istediğini verdim. Onu bir süre takip edip kime hizmet ettiğini tespit etmek niyetindeyim. Onun yaptığından emin misin? Hünkârım malumunuz bir süredir gözümüz üzerindeydim bir yerde kendi ağzıyla itiraf etmiş. İstihbaratımız kesinlikle doğru. Bu meczubun arkasında başkası varsa fena. Derhal bulup yok etmek icap eder. Benim de tek karşım bu hünkârım.